Herkese merhabalar. Bugün akciğerlerimizi koronavirüsüne karşı nasıl korumamız gerektiğini ve kapasitesini nasıl arttırmamız gerektiği hakkında sizlerle konuşacağız. Korona sürecinden başlangıcından itibaren sosyal izolasyonumuz nasıl yapıldığını, ellerimizi nasıl yıkamamız gerektiğini ve maske kullanmamız gerektiği hakkında birçok yazı okuduk ve videolar izledik. Akciğerler koronavirüsünden en çok etkilenen organlardan bir tanesi. Ee, ilk evrelerde mukus salgısında artış, yani balgamda artış ve öksürükle başlayan hastalık daha ileriki dönemlerde nefes darlığına ve zatürreye sebep oluyor. Hadi şimdi gelin beraber akciğerlerimizi koronavirüsüne karşı nasıl kuvvetlendirmemiz ve kapasitesini arttırmamız gerektiği hakkında egzersizlerimizi inceleyelim. Birinci egzersizimiz diyafragma solunumu. Diyafragma solunumu akciğer kapasitesini maksimum seviyede kullanan ve günlük yaşamda da devamlı diyafragmadan nefes almamız gereken bir solunum şekli. Diyafragma solunumu için bir elimizi göğüs kafesimize yerleştirip bir elimizi karnımızın üstüne yerleştiriyoruz. Daha sonra nefes alma esnasında göğsümüzde bir hareket gerçekleşmezken karnımızda bir şişkinlik oluyor. Şu şekilde. Nefeslerimizi burnumuzdan alıp ağzımızdan verebiliriz. Günlük yaşamda diyafragmatik solunumu öğrendikten sonra nefesleri burundan alıp tekrar burundan verebilirsiniz. İkinci İkinci egzersizimiz ise sıralı akciğer loblarını şişirme egzersizi. Bu egzersizde de yine diyafragmatik nefesteki gibi bir elimizi göğüs kafesimize, bir elimizi ise karnımız üzerine koyuyoruz. Daha sonra diyafragmatik nefeste olduğu gibi öncelikle karın bölgesini şişirip daha sonra göğüs kafesimizi şişireceğiz. Egzersiz esnasında akciğerlerimizin e, tüm loblarını havayla doldurabilmek için maksimum kapasitede kullanırken nefesimizi verirken de bütün akciğerdeki havayı boşaltmamız gerekiyor. Egzersizin yapısı, yapılışı şu şekilde. Öncelikle diyafragma nefes alıyorum. Daha sonra göğüs kafesimi şişiriyorum. Sonra göğüs kafesimi, kafesimi indiriyorum. Sonra diyafragma nefesim. Tekrar yaparsak. Egzersizimizi yaparken bir miktar ellerimizle karnımıza ve göğüs kafesimize direnç uyguluyoruz. Üçüncü egzersizimiz ise derin solunum egzersizi. Bu egzersiz için yine ellerimizin bir tanesini göğüs kafesine, bir tanesini karın bölgesine koyuyoruz. Ve burada öncelikle diyafragma nefesini alıp daha sonra göğüs kafesimizi şişiriyoruz.
Ve daha sonra bu üst kapasitede nefesi boşaltmadan yüzeyel solunum yapıyoruz. on kere yüzeyel solunum yaptıktan sonra üst lobları boşaltıyoruz. Diyafragmayı boşaltıyoruz. Tekrar. Diğer bir egzersizde her iki elimizi göğüs kafesimizin üzerine yerleştiriyoruz. Ve bu egzersizde beş saniye kadar öncelikle diyafragma solunumu ve daha sonra göğüs kafesimiz olmak kaydıyla burnumuzdan havayı içimize çekiyoruz. yedi saniye kadar havayı içimizde tuttuktan sonra altı saniyede havayı yavaş bir şekilde ağzımızdan geri veriyoruz. Gelin beraber yapalım şimdi. Öncelikle diyafragma solunumuyla başlayacağım. Tüm nefesimi boşaltmam lazım. Boşalttım. Bu egzersizlerimizden diyafragmatik solunumu günlük yaşamda devamlı olarak yapmanızda çok fayda sağlayacaktır. Diğer üç egzersizimizi ise günde ikişer dakika ve üç tekrarla yapmanız akciğer kapasitenizi artıracaktır. Herkese sağlıklı günler dilerim. Evde kalmanız temennisiyle.